Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2021 Taksim 703.726 ihale kayıt numaralı sulama malzemesi temini işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı 5. Sıra numarasına göre okuyorum isteklileri. Birinci sırada AB Sulama ve Yapı Malzemeleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İkinci sırada Sarıtaş Yapı Malzemeleri İnşaat Taahhüt ve Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Üçüncü sırada Anadolu Sulama Malzemeleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü sırada Göktepe Taşımacılık Tarım İnşaat Gıda Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sırada FMB Hırdavat Makina Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 240.624 Türk Lirası 77 kuruş. Tekrar ediyorum. 240.624 Türk Lirası 77 kuruş. Sıra numarasına göre teklif zarflarını açmaya başlıyoruz. Birinci sıradaki istekli AB Sulama Yapı Malzemeleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini okuyorum. 241.638 Türk Lirası 40 kuruş. Tekrar ediyorum. 241.638 Türk Lirası 40 kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 7.249 Türk Lirası 15 kuruş. İstekli 7.500 TL tutarında nakit olarak belediyemize geçici teminat yatırmış. Diğer belgelerini okuyorum. EKAP'tan e-imza indirilmiş olduğuna dair form, imza söküsü, ticaret sicil gazeteleri, geçici teminat dekontu, ürün marka listesi ve miktarları, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli ve oda sicil kayıt sureti. İkinci sıradaki istekli Sarıtaş Yapı Malzemeleri İnşaat Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi.
Teklifini okuyorum. 278.706 Türk Lirası 30 kuruş. Tekrar ediyorum. 278.706 Türk Lirası 30 kuruş. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 8.361 Türk Lirası 19 kuruş. İstekli 10.000 TL tutarında 15.01.2020 tarihine kadar geçerli bulunan geçici teminat sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden alınmış ihale durum belgesi, iflas konkordato belgesi, vergi borcu olmadığına dair yazı, yine SGK borcu olmadığına dair yazı, ticaret sicil tasdiknamesi, ihale durum belgesi İstanbul Ticaret Odası, vergi levhası, imza sirküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, geçici teminat mektubu, geçici teminat mektup teyidi ve adliye sicil kaydı ile ilgili belge. Üçüncü sıradaki istekli Anadolu Sulama Malzemeleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. 277.182 Türk Lirası 10 kuruş. Tekrar ediyorum. 277.182 Türk Lirası 10 kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 8.315 Türk Lirası 46 kuruş. İstekli 9.000 TL tutarında 28.2.2022 tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. EKAP'tan e-imza ile indirmiş olduğuna dair form, imza sirküleri, ticaret sicil gazeteleri, oda sicil kayıt sureti, ihale durum belgesi, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilere ait form, geçici teminat mektubu, teminat mektup teyidi, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, ürün marka listesi ve katalog.
Dördüncü sıradaki istekli Göktepe Taşımacılık Tarım İnşaat Gıda Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. 251.201 Türk Lirası 80 kuruş. Tekrar ediyorum, 251.201 Türk Lirası 80 kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 7.536 Türk Lirası 5 kuruş. İstekli geçici teminat mektubu 11.000 TL tutarında. Ayırt edici numarası belirtilmiş. Onu sistemden kontrol edelim. Geçici teminat ID numarası belirtilmiş. Sunulmayacak belgeler kapsamında miktarı var ama geçerlilik tarihini burada göremiyorum. Sistem üzerinden kontrolünü yapacağız. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. Geçici teminat mektubu bilgileri banka tarafından düzenlenmiş. Ürün listesi, marka ve miktarlarının belirtildiği. TSE belgeleri, firma bilgileri, imza sirkülleri, ticaret sicil gazetesi. 5. sıradaki son istekli FMB Hırdavat Makine Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyoruz. 317.188 Türk Lirası 40 kuruş. Tekrar ediyorum. 317.188 Türk Lirası 40 kuruş.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 9515 Türk Lirası 65 kuruş. İstekli geçici teminat mektubu ayırt edici numarası belirtmiş. Sistem üzerinden kontrol edeceğiz. Yine sunulmayacak belgeler tablosunu belirtmiş. Burada vekalet ve imza sirkülleri ile ilgili bilgileri belirtmiş. Ürün marka listesi, imza beyannamesi, sunulmayacak belgeler tablosu, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Detaylı inceleme yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden sizlere tebliğ edilecek.